Donumu indirme.
Hayır. Ellerini kırdım ondan sonra.
Bırak.
Oh. Beni indiremezsin işte.
Ah.
Mermini doldurayım lan.
Gel. Upsi. Oh. Hopsi. Buraya gel. Hayır.
Yaklaşma. Lan şey çıkıyor, başı çıkıyor. Dur dur, başı çıkıyor. Kolonya dökülecek, başı çıkıyor. Baksana başı çıkıyor, açılıyor bu.
Gel. Hadi video kısalıyor. Hadi video uzuyor. Gel. Enayi. Şuraya gel. Şuraya. Orada. Ah. Hayır.
İçinde mermi varmış. 2 tane. <laughs>
Enayi. Onu da vurabilsen. Hayır. Ah.
Vurdum sana. Kaç kere vurmam gerekiyor ki sana ölmek için?
Sıkma. Haha enayi.
Dur, mermiler kayboldu bildiğin. Bildiğin kayboldu ha. Aniden böyle bir tane var oldu.
Ah.
Hayır. Yerde mermi var. Yere bak. Bak yere.
İyi misin? Camdan kırmayalım anasını.
Olmadı.
Dur. Masaya dikkat.
Gel buraya. Gel. O zaman buraya.
Tamam. Geliyorum. Burada mermi kaldı sanırım.
Buraya gel.
Aynen mermi kaldı.
Gel. Evet. Kaç dakika? 6. Hadi 6 dakika olmuş ya. Bir sıkamadım enayi.
Diz çök.
Çok ben sana.
Diz çökeceksin. Vururum seni. Sana da vururum seni. Dur kamera önünde değil lan bu. Bir daha alayım seni. Lan burada mermi kalmış. Ben mermi hissettim lan burada.
Hadi al.
Kayboldu, boş ver ya.
Gel.
Ay.
Gel buraya oğlum, kaçma. Al. Al bakalım.
<laughs>
Ha.
İlk önce sen gel.
Ha. Sen bu Nerf silahlarına bir anım var galiba.
Yok. Ha evet var. Onu konuşmayız. Ben artık silah sıkabiliyorum. Aa!
Allahümme salli ala Muhammed'in bana.
Kamera ne? Oh.
Hayır, sakın yapma.
Hayır.
Onu bırak. Bırak dedim.
Hayır.
Ben çıkarım.
Eymen Nerf silahını doldurdu.
Ha siktir.
Başka mermi yok. Yerde de yok.
Kamera karşısına gel. Geç şuraya.
Çorabımı düzelteyim.
Geç dedim.
Tamam. Gelirsen sıkarım.
Siktir ne olacak?
Çünkü sen hiç ölmüyorsun. Ama ben de ölmeyeceğim.
Ah! Ah! Gel buraya gel. Gel dedim. Kapşonunu taksana bir. Al al al.
Kapşonum yok.
Benim. Taksana. Terledim onu. Kulaklarımı kapa senin oğlum. Kulaklarımı kapa kulaklarımı. Neyse siktir. Gel. Gel. Hayır.
Yaklaşma.
Gel buraya oğlum, kaçma ya.
Yaklaşmayacaksın.
Gel şuraya.
Kuduz aşını yaptırmamız gerekiyor. Aa!